Merhaba, Fiat Efsane İzmit Satış Danışmanı Cihan Keskin. Bugün sizlere Egea'nın çıkış yaptığı zaman çok ses getiren Limited modelini tanıtacağız. Limited pakete baktığımızda LED'li farlarımız, ön park sensörlerimiz, 17 inç bronz alaşım jantlarımız, parlak siyah ayna kapakları ve kapı kolları, bir de arka camlarımızda karartmamız mevcuttur. Arka tarafına baktığımızda ise Limited paketimizde LED'li stoplarımız, arka park sensörü, geri görüş kamerası ve ayakla açılan eller serbest bagajımız bulunmaktadır. Aracın iç tarafına baktığımızda ise dijital gösterge panelimiz, 10 inçlik tablet ekran, kahverengi Eco Leather kaplı ön konsol ve ısıtmalı olarak kahverengi Eco Leather koltuklar ve kapı panellerimiz, aynı zamanda arka kolçağımız mevcuttur. Limited paketin özelliklerini saymakla bitmiyor. Kablosuz telefon şarjı, anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, dijital klimamız, geri görüş kameramız ve arkada USB portumuz bulunmaktadır. Egea Sedan Limited paketimizde 1.4 benzinli manuel, 1.6 dizel otomatik ve 1.5 hibrit otomatik olarak 3 motor seçeneği bulunmaktadır. Araçlarla ilgili Temmuz kampanyaları veya detaylı bilgi almak isterseniz eğer sizleri Fiat Efsane İzmit showroomlarımıza bekliyoruz.